Merhaba arkadaşlar. Minecraft oynuyorum. Sonra da bir, biraz aradım aradım. Sonra da buldum bonus sandıkları. Birçoğu kaldı o tarafa. Merdivenin altına yapmışlar. Ben de merdivenin altından altından buldum arkadaşlar. Hile demeyin. Hemen şunu elmas bloğa. Ben de biraz koyayım. Arkadaşlar çok blok harcamak istemiyorum çünkü katını da ben çıkayım. Belki birisi bana bağlandığı zaman diye ben şu anlık kendime göre bir ev yapayım. Bu kadar yet yeter. Ben size arkadaşlar hemen şöyle yapayım. Of. Ama olmadı olmadı. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar görüyor musunuz? Benim buradan yapmam gerekiyor. Baksanıza camın kenarları önemli. Hemen şu hemen böyle yapsam. Hemen şu olacak, elmasın bitmeye yakın. Nerede durdumsun? Hmm. İki bloktan. Şimdi buradan. Buradan. Bir, iki, bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört.
Eski fotoğrafını gördün mü babamın? Esmer. Boyu kısa. Anlatsız falan.
Bak olmaz olur. Yaşlanmışsın böyle
Devam ki. Arkadaşlar dediğime bakmayın siz. Şimdi yeri de arkadaşlar bundan yapacağım. Hemen hani böyle. Koyalım arkadaşlar. Dikkatli dikkatli koy. Şimdi korkuyorum arkadaşlar. Korkuyorum. Arkadaşlar ne de güzel. Oyunun ilk başından bunu sandıkta bulunmaz ya. Arkadaşlar bu videonun gelmesi için için yüz like yüz like bekliyorum sizden. Bu bu şeyin devamı için yüz like bekliyorum sizden. Arkadaşlar kıyamıyorum, çatlatması bile zor. Kapıyı alttan kıyamayacaklar. Bazı kişiler arkadaşlar kapıyı alttan kırıyor. Korktum. Bundan dolaşmıyorum. Şimdi arkadaşlar üstte diamond block'tan yapacağım.
Hemen şöyle. İkinci kata da artık ben galiba ikinci katı da çıkarsam o tarafa tarla yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ana. Şimdi bir gate. Hemen şöyle merdivenim bir de arkadaşlar ev. Anne bu neymiş lan? Hemen ben yapayım. Arkadaşlar tam bir ev yapıyorsunuz, full olacaktı ama benim gibi ev elmas falan dambon sandıklar koyan var mı arkadaşlar? Yorumlarda belirtir misiniz? Alsın. Karışık yapayım. Üst taraf elmas da demir. Arkadaşlar şimdi üst katını çıktı. Benim aslında bir arkadaşlar crafting table'a ihtiyacım. Yapayım. Hemen. Arkadaşlar bakın. Şimdi bu tarafa demir koyduk ya. Bu tarafa da elmas. Bakın. İşte bakın gördünüz mü? Gizli yer. Şimdi şu tarafa koyayım. Kek yapacağım. Elmastan yapacağım. Biraz arkadaşlar. Biraz. Arkadaşlar eğitim.